Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 16. madde üzerine söz aldım. Genel Kurulu selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, iktidar antidemokratik işleyişi, keyfiliği, hukuksuzluğu bir yöntem olarak görmektedir. Bunu getirilen torba yasa teklifinde de görmekteyiz. Oysa yasalar torba adıyla getirilmeyeceği gibi komisyon sürecine getirilmeden de ilgili kesimlerin, meslek odalarının, sendikaların görüşleri alınarak yapılmalıdır. Ancak seçim yaklaştıkça iktidarın paniği de artmaktadır. Bu refleks toplumun ihtiyaçlarından öte ömrünü uzatmaya dönük yasaları alelacele önümüze getirmektedir. Halkların yararına olmayan sarayın, yandaşın çıkarları gözetilmektedir. Birkaç ay sonra yapılacak seçimde söz de karar da halkların olacaktır. İktidara gereken cevabı halkların kendisi bizzat verecektir ve tarihin çöp sepetine gönderilecektir. Değerli milletvekilleri, demokrasinin hukukun tesisi için basın, ifade ve düşünce özgürlüğü büyük bir öneme sahiptir. Ancak iktidar her geçen gün demokrasi ve hukuktan uzaklaşmakta, dayanağını baskı, sansür ve yok saymaktan almaktadır. Ülkenin içinde bulunduğu yanlış gidişata karşı itirazların dile getirilmesini istememektedir. Sarayın doğru dediğine yanlış diyorsanız, yok saydığına var diyorsanız, hak, eşitlik, adalet talebinde bulunuyorsanız iktidarın hedefindesiniz. İktidar seçime giderken toplumun doğru haber almasını engellemeyi, basını işlevsiz hale getirmeyi, gazetecileri susturmayı tercih etmektedir. Buna rağmen iktidar hala basın, düşünce ve ifade özgürlüğü olduğunu iddia etmektedir. Oysa sınır tanımayan gazeteciler Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre Türkiye 180 ülke arasında 149. sıradadır. Doğruları dile getiren gazeteciler baskı altına alınmakta ve tutuklanmaktadır. Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'nin verilerine göre şu an 16'sı kadın, 88 gazeteci habercilik faaliyetleri nedeniyle cezaevindedir. Son 8 ayda 27 gazeteci tutuklanmıştır. 8 Haziran 2022'de Diyarbakır'da Mezopotamya, Jiyan News Ajansları ve DFG hedef alınarak 22 gazeteci gözaltına alındı. Gazetecilik materyalleri suç sayıldı. 16 gazeteci tutuklandı. İçi boş dosyalarla 8 aydır tutuklu olan 16 gazeteci hakkında hala iddianame hazırlanmamıştır. Çünkü bu gazetecilerin mesleki faaliyetleri dışında başka hiçbir şey yoktur. Özgür basına yönelik saldırılar bununla da sınırlı değildir.
25 Ekim'de Ankara merkezli yapılan operasyonda Mezopotamya ve Jiyan News ajanslarının 9 muhabiri daha tutuklanmıştır. Tutuklanan gazetecilere yönelik hak ihlalleri cezaevinde de devam etmektedir. Sincan cezaevindeki gazetecilerin kendilerini ziyaret etmek için verdikleri isimler örgütsel nitelik taşıyacağı iddiasıyla reddedilmektedir. Jiyan News muhabiri Derya Ren geçen hafta çıplak arama dayatmasına maruz kaldığı, 5 gardiyan tarafından darp edildiği ve 3 günlük disiplin cezasının verildiği basına yansımıştır. Tutuklu gazetecilere yönelik hak ihlalleri bununla da sınırlı değil. Gazeteci Dilan Oynaş 26 Nisan 2022'de verilen cezayı bitirmesine rağmen 21 Ocak'ta infazı 3. kez yakılarak tahliyesi engellenmektedir. Gazetecilere yönelik hak ihlallerini saymakla bitmez. Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı gazeteci Sinan Aygül yaptığı haberler gerekçesiyle son bir ay içerisinde 4 defa gözaltına alındı. Yolsuzluk, cinsel istismar ve hak ihlallerine dair yaptığı haberler nedeniyle hakkında 100'ü aşkın soruşturmanın olduğunu belirten Aygül, ne acıdır ki öldürme kaygısı taşıdığını açıklamıştır. Yine gazetecilik faaliyeti gereği soru soran gazeteciler provokatörlükle itham edilmektedir. Hakikati yazmaktan vazgeçmeyen gazeteciler talimatla hareket eden yargının, iktidarın ve himayesindeki odakların hedefindedir. Ancak özgür basın başta olmak üzere hakikatin peşinde olan gazeteciler tüm baskılara rağmen her yerde, her koşulda gerçekleri yazmaya devam edecektir. Genel Kurulu selamlıyorum.